Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, yanımda babam var.
Merhaba arkadaşlar.
Baba, bak orada ne var?
Efendim. Hmm.
Bir tane bina var. Ama arkadaşlar sakın gitmeyin bunu gördüm diye.
Evet.
Aa, ev var. Hemen onu kapayım demeyin. Hemen gitmeyin arkadaşlar. Çünkü çok şey... Hmm, adı nedir?
Zombi mi var?
Tehlikeli. Arkadaşlar onun içinde uyandırıcı var. Çok güçlüler onlar. En az bir demir çağına geç çıktığınızda ancak fethedebilirsiniz. Demir çağında. Bir de birkaç tane kurt olsun yanınızda arkadaş.
Hı hı.
Tamam.
Ama şimdi onları insanlar bilmediği için kurtun ne olduğunu falan onları sonra açıklaman lazım.
He.
Bence önce en baştan başlayalım. Şu an ne yapıyoruz biz?
Şu an kereste topluyorum. Yani odun topluyorum.
Ne için?
Bir ev yapacağım bir tane. Neden? Çünkü akşam zombiler geliyor. O yüzden onlardan kurtulmam lazım.
Hı hı.
Ama hemen yapmam lazım baba.
Ne için?
Çünkü baba o ev gördün ya. O, onların içinde işte uyandırıcı falan var ya.
Hı hı.
Onlar işte böyle şeye çıkıyorlar. Hmm. Devriye atıyorlar sokakta.
Hı.
Köyleri falan gidiyorlar, basıyorlar. Köyleri öldürüp.
Geceleri, geceleri mi?
Yo, sabahları da çıkıyor. Bir kere ben Minecraft oynuyordum.
Hı.
Sonra bir kere o adamlardan geldi.
Hı.
Şunların adamları. Devriye geziyordu sokakta.
Tamam, sen o zaman bir an evvel evini yap.
Ama bahçeli olacak çünkü koyunları falan hep orada ev otlatacağım.
Ne yaptın sen şimdi?
Crafting. Ay işte eşya yerimden keresteye çevirdim adamlarımı.
Ha, odunları kereste yaptın.
Heh.
Tamam.
Buraya yapayım o zaman hemen. Ha, buraya olmuyor ki, burası dümdüz değil. Değil mi? Hemen şöyle karşıya geçelim o zaman. Şunun ikisini kırdık mı güzel bir alanımız olacak. En korktuğum yerde doğdum ya. Şöyle koyalım. İndirin. Evi yapacağım. Ama hızlı yapmam lazım ev, elimden geldiğince.
Niçin?
Dedim ya. O zombiler. Ay zombiler değil.
Hı, gece geliyorlar diye.
O uyandırıcı falan. Akşam beni ne yapar? Mahvederler. Eğer gördüğüm baba ne yapıyorlar biliyor musun? Mezar taşlarıyla böyle timsah gibi bir şey var. Onu atıyorlar üstüne.
Hı hı. Hı.
Sonra öldürüyor seni yüzde yüz. Kaçma ihtimalim biraz. Şu an ben imkansız kaçarım. Ne yemeğim var ne bir şeyim. Arkadaşlar bir de yemek demişken şu et olan şey açlığımız. Bak yarım acıkmışım biraz. Şu kalplerde canımız.
Tüh. Odun bitti. Akşam oluyor galiba, biraz değişti hava. Evet, akşam oluyor. Koşmam lazım.
Daha cam da yapman lazım. Ona göre.
Tabii. Ama kum var orada ya.
Hmm, evet.
O yüzden şuradan da alırım hatta. Bir on tane ağaç yeter sence?
Herhalde.
on beş tane toplayayım. Bir de şeyleri ısıtacağım ya.
Hmm.
Kazma falan yapacağım. Taşları kıracağım. Fırın yapacağım. Fırında ısıtacağım işte. Kumları cam olacak. Şimdi şöyle kıralım. Crafting table yaparak bir şey mi yapsaydım balta? Şimdi önce şunları keresteye çevirelim. Sonra bir tane çalışma masası. Yine keresteye çevirelim. Yine bir tane çubuk yapalım. Sonra da ay odun koymayacağız. Her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar bu çalışma masasında. Aa, balta yapılıyor mu? Yok. O zaman bir tane daha kereste. Heh. Şimdi kıralım hemen bütün ağacı. Çok hızlı kırıyor bence. Diğerkinden sence?
Hı hı. Ama tabii ilerledikçe elmas balta olunca en iyisi elmas balta değil mi?
Daha hızlı kıracak. Yok. Yeni şeyler geldi.
Ne o?
Nether.
Hı?
Nether. Şey, Nether zırhı.
O, o ne işe yarıyor? Hmm. Çok mu güçlü?
E, Ruby zırhı. Var ya baba. E, katman kayasını bile kırabiliyor.
Hmm.
Katman kayası zaten onu kırdığında dünyadan çıkıyorsun işte. Artık uzayda gezintilebiliyorsun. Geziniyorsun. Neyse şöyle kıralım kumları. Şey yapacağım. Adı nedir? Hmm. Cam. Bir on tane cam değil. Fazla yeter değil mi? Kaç? yedi.
Fazla az olmasın, fazla olsun.
Değil mi? yirmi tane alayım. Hatta yirmi beş tane alayım elimde varken hazır.
Evet, bence de.
Alabildiğim kadar alalım şimdiden. Ne bulursan alacağım bu oyunda. Fazla mal göz çıkartmıyor. Ya doğru demişler. Oyunda bile doğru ya.
Evet.
Şöyle ikisini de kıralım. Hemen eve gidelim. Şu şeker kamışları da iyi ya. Onu da hemen alalım. Neden? Çünkü baba... E, aha dur, inek görmüşken hemen halledeyim.
Niye öldürdün niye?
Çünkü yiyeceğim akşama, çünkü acıktım baksana.
Yemek, yemek mi veriyor?
Hmm, bak iki tane et verdi.
Hmm. Et al.
Bir şey diyeceğim bir de. Şu şeker kamışlarını kırdım ya.
Hı hı.
Bunlar da şeker kamışı. Bunu şekere çevirebiliyorsun. O yüzden şuraya ekeyim ben.
Değil mi?
Şöyle fazladan ekeyim de şekerim de olsun. Çaya falan karıştırırım. Çay yapılmıyor ama icap ederim işte. Çay varmış gibi. Şimdi hemen gidelim. Şöyle. Yine kereste çevireceğiz. Kalmadı. Dur, dört tane kalsın. Çünkü benim bir bildiğim var arkadaşlar. Şimdi mesela kömürünüz yok. Daha iyi bir kömür bulmak istiyorsanız. Diyorsunuz ki mesela kömürden daha çok yakacak falan bir şey bulmak istiyorum. O zaman şey yapın. E, böyle adı nedir? Hmm, böyle odunları fırında yakarsanız size odun kömürü oluyor. Fırında onu ısıtınca, pişirince.
Hmm. <clears throat> Daha verimli oluyor değil mi?
Hem de daha çok e, şey yapıyor. Adı nedir? Kullanabiliyorsunuz. Daha da tabii benim daha fırınım kalmadı ama. Şöyle bir tane kazma yapalım. Hemen gidelim şey toplamaya.
Ne?
Hmm, taş.
Taş.
Onlarla da fırın yapacağım.
Hmm.
Vardı şurada görmüştüm, o yüzden hemen geldim. sekiz tane taş toplamamız yetiyor ama ben bir tane de kılıç yapacağım, kazma falan. O yüzden çoktan toplayacağım. Ka- en az bir on beş tane toplayayım sence?
Hı hı.
Evet. Hep kumlar düşüyor ya. Hmm, şuraya da kırayım. Şunu da kırayım. Kır kır bitmiyor da. Şunu da alayım. Alınıyor mu? Yok. Üsttekini kırayım. Aldım. Şimdi de on üç tane bakalım. Ama en önemlisi kılıç lazım. Çünkü o uyandırıcılar gelirse savunmam lazım kendime. Acil savunma. Şimdi taşları topladım. Hemen gidelim. Bir tane fırın yapalım. Koydum şuraya. Şimdi arkadaşlar bir tanesini şey yaparım. Böyle kereste.
Bence kapını ve camlarını yap yoksa akşam olacak.
Şimdi öncelikle şunu yapayım. Malzeme. Oraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Üste koyuyorsunuz odunu. Altında keresteyi koyduğunuzda o, o kömür olacak.
Odun kömürü.
Heh, sonra da ben bu kumları ısıtacağım. Arkadaşlar şimdi olmaya başladılar. Ben biraz daha odun kesmem lazım. Çünkü odunlar yetmez o. Değil mi? Daha kapı falan yapacağız.
Hı hı. Bence burada ilk videomuzu bitirelim. Ee, ikinci partta devamını yapalım, olur mu?
Hmm, daha süremiz varmış.
Olsun.
Tamam, o zaman kapıyı da yapayım.
Peki.
Bitirelim.
Hemen koşalım. Akşam oluyor. Olsun. Bir dahaki bölüm heyecanlı olacak o zaman.
Evet.
Zombilerle.
Hatta bence camları da kapat şimdi yap. Ondan sonra e, ikinci partta arkadaşlar anlatırsın.
Dur kumu hemen koyayım ya işte. Maz malzeme. Aa, dur kumu yapma. O, o yapacak. Hemen al.
Kapıyı nasıl yapacaksın?
İki tane kereste koyuyorsunuz. Bakın altta zaten gösteriyor nasıl yapıldığı şekli.
Hmm.
Üç tane yapıyor. Şöyle koyalım.
Tamam, süper.
Şimdi şu camı alayım. Şunu da alayım. İlk başta altları kapatıyorum ki alt iki üstten gelemezler ya şuradan. O yüzden.
Ha, iki bloktan yukarı çıkamıyor öyle mi?
He.
Anladım.
Ben de öyleyim. Şunu pişirsem mi akşam? Ama haram.
<laughs>
Git pis. He, senin bu yerde işin yok.
Hadi akşam oluyor, hadi çabuk.
Değil mi?
Zombiler gelmeden kapat.
Hemen iki tane. Hop hop. En çok nereden saldırırlar? Burada, buradan. Çünkü orman ya ora.
Hmm. Ormandan mı saldırırlar?
Genelde şey ağaçların dibinde birikirler ya. Güneş geldiği için ağaçların dibine kaçıyorlar bunlar.
Hmm. Yanmamak için.
Sabaha doğru işte mağaralara falan kaçıyorlar bunlar. Hemen koyalım ya. Ne yapacağız? Ne edeceğiz aklımda bir fikir yok.
Şu an gelen giden yok.
Şu anlık öyle. Ama saat tam on ikide var ya öyle bir böyle geliyorlar.
Sen hemen kapat.
Değil mi? Tamam, burası tamamlandı. Bura
Sadece iki taraf kaldı.
zorlu bir şey. Arkadaşlar o zaman diğer heyecanında kalsın. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşürüz.